Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. İyisinizdir inşallah hepiniz. Güzel bir hafta olsun. Yeni bir haftada sizlerle beraberim. Evet, terazi ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlarım için kapattım. Bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor sevgili teraziler. Umarım iyisinizdir. Her şey güzel gidiyordur inşallah. Evet. Duygularınız zikzak çiziyor sevgili teraziler. Yani bu ilişkilerle ilgili olabilir, hayattaki ilerlemenizle ilgili olabilir. İşte ben ilişkiyi devam ettirmeli miyim, ettirmemeli miyim, işte ya da bu işte kalmalı mıyım, gitmeliyim, bu evlilikte ne yapmalıyım falan, böyle kafanız böyle zikzak. Yani terazi zaten hep dengeyi sağlamaya çalışır hayatta. Tıpkı o şeydeki gibi, görüntüsündeki gibi. Ya da işte bir takım hesaplaşmalar içinde olabilirsiniz içsel olarak. Bunu söyleyebilirim. İletişim konularına dikkat edin sevgili teraziler. İletişim hataları yapabilirsiniz. Tartışmalara girebilirsiniz. Ya da işte iletişim hataları, işte bir mesajı yanlış gönderebilirsiniz. Birinden bir şey duyarsınız, o kişiye böyle tepki gösterirsiniz. Halbuki anlatan doğru anlatmıyordur mesela, böyle düşünün. Birazcık böyle sakin olun bugünlerde ve özellikle çevre anlamında, çevrenizle ilgili konularda birazcık sanki böyle ani tepkiler verebilirsiniz. Hiç vermiyor olabilirsiniz ama bu dönem verebilirsiniz. Öyle düşünün. Ben böyle biri değilim diyebilirsiniz ama sanki böyle bir şey var. Bir şey söyleyeceksiniz, yanlış anlaşılacak. Bir şey söyleyeceksiniz. Halbuki ya siz yanlış anladınız, boşuna tepki verdiniz. Ya da işte yanlış bir mesaj gönderme, yanlış hatalı bir durum içerisinde olabilirsiniz. Onu söyleyebilirim. Bir erkek var, bıyıklı bir erkek. Böyle bir erkekten bir haber alacaksınız. Siz bir terazi kadınıysanız hayatınızda böyle biri olabilir. Bununla ilgili tereddütleriniz, soru işaretiniz olabilir. Bakın şu dönem tanıştığınız ya da belli bir süre bu devam eder. Tanıştığınız insanlara karşı dikkatli olun. Yani bu beni çok seviyor, anladım deyip onun peşinden kapılıp gitmeyin. Bir kadın, bir erkek de olabilir, bu hiç fark etmez. Ya da işte ne bileyim birisi kalkar size der ki gel işte paramızı katlayalım, şunu yapalım, dinlemeyin. O taraflara hiç girmeyin bence. Ya da işte ne bileyim İşte paranı şuraya yatır falan diyebilir. Yani birazcık kandırılma şeyi olabilir. Yani böyle bir ne yapacağı belli olmayan birisi var karşınıza çünkü. Bu yeni tanışacağınız biri de olabilir. Ya da böyle biridir. Siz zaten güvenmiyorsunuzdur, etmiyorsunuzdur ama şimdi hani denize düşen yılana sarılır gibi ona sarılırsınız. Sizi böyle şey yapar. Yani sorumluluk almayan birisi bu, tembel birisi, böyle kısa yoldan para kazanmayan ya da özel hayatınızla ilgili de olabilir. Böyle bir kandıran enerji var yani. Ne yaptığı belli olmayan, bir gün var, bir gün yok olan birisi de olabilir. Yani böyle düşünün. Biraz bu dönem bir kendinizi böyle çevresel şeylerden uzak tutun ya da böyle kabuğunuza çekilmek gibi düşünün. Yani böyle kabuğunuza çekilmek derken <laughs> şey değil tabii bu. Hayatınızı tabii ki hayatta yaptıklarınıza devam edeceksiniz. İş ya da başka şey ama bu öyle değil. İşte ben arkadaşlarla buluşayım, şu arkadaşımla gidip bir şey konuşayım falan, bunu yapmayın bence bu dönem. Pek hayrınıza olmayabilir. Evet, çünkü birazcık bu enerjiler var. Böyle ne yaptığı belli olmayan tutarsız kişilerle de tanışabilirsiniz. Özel hayatla ilgili de olabilir. Aman sakın bence buraya kapılıp gitmeyin. Bence inanmayın da. Biraz burada yalan durumu da var. Birisi size yalan mı söylüyor? Bir yalanı mı duyacaksınız? Böyle bir durum var. İ harfi birisinden haber alıyorsunuz. Dediğim gibi hayatınızda dalgalanmalar var. Gerçekten hayattaki statünüz, çevrenizle ilgili de olabilir. İş hayatınız, paranız, pulunuz, özel hayatınız ya da ruhsal olarak da hayatınızda bir takım dalgalanmalar var. Yani ya sizde şöyle bir şey olabilir sevgili teraziler. İçsel hesaplaşma. Yani ya ben onu acaba haksızlık mı ettim? Ben onu, o bana bu böyle böyle yaptı ama ben ne yaptım? Ona hiçbir desteğim olmadı ya da onu yüzüstü bıraktım ya da onu kandırdım. Yani birazcık sanki sizin böyle bir döneminiz var. Ya da işte bazı insanlar, hani sizin için söylemiyorum, teraziler için de mutlaka böyleleri vardır da. Yani bazı insanlar mesela çıkarı olana kadar birinin yanında olur, çıkarını sağlar sağlar sonra yok olur. Ya da kendi istediğini alır ama hiçbir şekilde karşı tarafa destek olmaz. Böyle gibi düşünün. Sanki birazcık böyle hani içsel huzursuzluk. Evet, en doğrusu bu. Hani Kötü şeylerle kazanılmış ya da kötü birinin canını acıtarak yapılan her işte bence herkes huzursuzluk yaşar. Bunu belli etmese de içinde mutlaka o huzursuzluk olur. Allah'ın öyle bir şeyi var yani. İşte birine bir ihanet ettin, para ya da maddi manevi. O sonra tamam ya işte bu da konuda kapandı gibi gerçekten olmuyor. Bir huzursuzluk olabilir içinizde. Onu söyleyebilirim. Şimdi sizin sağlıkla ilgili bir takım sorunlarınız olabilir. Bir şeylerle savaşıyor olabilirsiniz. Ya uzun zamandan beri benim de hiç ağrımıyordu. Uzun zamandan beri işte kolum ağrımaya başladı. Niye acaba? Yani böyle örnek veriyorum sadece. Sanki böyle sağlıkla ilgili dikkat etmeniz gereken konular olabilir. Yani ya da bir sağlık sorununuz var, önemsemiyorsunuz. Bu artabilir giderek. Böyle düşünün. Bunlara dikkat etmeniz lazım sevgili teraziler. Sonra sizi bu konuda böyle bir sınava tabi tutabilir. Yani işte ben ağırdı ağırdı belli etti ama siz umursamadınız, böyle bir durum olabilir. Şimdi bir kısmet var, gerçekten bir şans elde edeceksiniz. Bir fırsat gelecek karşınıza. Bir fırsatla karşı karşıya kalacaksınız. Şimdi şöyle düşünün. Bunu değerlendirip değerlendirmemek size kalmış. Çünkü bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Bu böyle arada kalmış bir şanstan bahsediyoruz. Yani şöyle düşünün. Size bir teklif gelir. Yani ya da bir şey kazanırsınız. Gitmek istemezsiniz. Ya da işte bir teklif gelir. Bir iş teklifi gelir. Bir sürü insan belki o iş teklifini istiyordur. Ama size gelmiştir. Bunu değerlendirip değerlendirmemek size kalmış. Yani size sunulacak olan, karşınıza çıkacak olan bir şansı değerlendirmeniz gerekiyor sanki. Onu söyleyebilirim. Bakın bu hemen olacak bir şey değil ama çok uzun bir zaman yok. Size bir şans, bir fırsat önünüze çıkacak. Bunu değerlendirmeniz sizin için iyi olabilir. Bir şans, güzel çünkü bu ama tabii ki bu size kalmış. Korkularınız olabilir. Ya bu şey ilişki bile olabilir. Yani birisi sizi beğenir, teklif eder, evlenmek ister ya da başka bir şey. Ama siz aman ben işte sevmedim, kaşın üzerinde, yüzün üzerinde kaşar bir bahane de uydurabilirsiniz ama iyi birisi olabilir. Yani bir şans elde edeceksiniz. Bu her konuda olabilir. Ben net bu konu diyemiyorum. Bir şans ya da bir seçenek. Size diyecekler ki bir teklifle gelebilir birisi. Ya sen çalışmıyorsun. Bak şurada böyle böyle bir iş var. Gider misin? Düşünebilirsiniz. Ay çalışsam mı, gitsem mi? İşte yani yeni bir yere de alışmam zor gibi olabilir.
diye düşünüyor olabilir. Bir kararsızlık olabilir sizde. Terazide vardır bu. Yani bir fırsatı kaçırabilirsiniz ya da o fırsata sahip olabilirsiniz sevgili teraziler. Hane gerçekten güzel, güzel haberler var. Bir şans elde edeceksiniz. Bu şansı değerlendirmek sizin elinizde sevgili teraziler. Biraz da sorumluluklarınız artmış sanki. Bundan yana da bir sıkıntınız olmuş olabilir. İşte çocuk sahibi olmuş olabilirsiniz. İşte hasta birine bakmış olabilirsiniz. Biraz sorumluluk da almışsınız. Onu söyleyebilirim. Sevgili teraziler, güzel bir hafta olsun sizler için inşallah. Hoşça kalın.